Şimdi hastalarımızın bazıları bize geliyor, işte cinsel ilişkiye giremiyorum, kızlık zarımı alın kurtulayım diye bir takım isteklerde bulunabiliyorlar. Öncelikle şunu belirtmek gerekiyor, vajinismus sorunu genelde psikolojik kökenli bir problemdir. Ancak bazı durumlarda fiziksel problemler de bu psikolojik faktörlere etki edebilir. O yüzden öncelikle bir jinekolojik değerlendirme yapılması gerekiyor. Ve burada herhangi bir anatomik bir problem, doğuştan gelen yapısal bir sorun var mı yok mu öncelikle onu araştırırız. Aynı zamanda vajinismusun düzeyini belirleriz. Eğer kızlık zarı ile ilgili doğuştan gelen fiziksel bir problemler varsa, örneğin sert, kalın, ara bölmeli, etli yapıda ya da elek şeklinde olması gibi durumlarda kızlık zarının alınması, himenektomi ya da kızlık zarına küçük bir kesi atılması yani himenotomi işlemlerini önermekteyiz. Ancak bu işlemler yapılsa bile hastamıza mutlaka bu operasyondan sonra cinsel terapi uygulanmasını öneriyoruz. Vajinismus tedavileri kişiye özel olmalıdır. O yüzden tekrar altını çizmekte fayda var. Her hastaya kızlık zarı operasyonu yapılmaz, yapılmamalıdır. Ancak doğru hasta grubunda ve gerekiyorsa bu hastalarımızda operasyonları da önerebilmekteyiz.